Merhaba arkadaşlar, JOKER KİNG, hoş geldiniz. Ben Hasan, bugün sizlerle Nebluous üçüncü bölümdü sanırım. Aynen üçüncü bölümdü. Evet, üçüncü bölüm çok güzel. Arkadaşlar uf, dur. Yanlış girdim. Değil. Olmayacak. Tamam. Arkadaşlar şimdi hani ben e, şurada dur. Bakayım kayıt alıyor mu? Aynen. Şurada en solda bir tane bir, bir P yazıyor ya. Oyun modu yazıyor. Onun altındaki bir şey. Ona giriyorum. Orada otuz iki seviyeyim. Burada kırk seviyeyim. Burada oynamıyorum. Burada oynamayı tercih ettim. Arkadaşlar sesim garip gelebilir çünkü <clears throat> hastayım. Bayağı ama. Evet. Ha. Videoda sesim garip gelebilir. Abi dur. Heh. Geçelim. Silikon. Bakayım birinci kim? Victor. Ulan bu eşkıyada eşkıya dünya hükümdar olmazdaki Victor mu? İkinci Moye. Victor. Aha yandık. Abi. Ulan. Kaçı? Jet Matrix. Ya belki Space atı yani bölünebilir. Abi Divisor sakın. Divisor sakın. Abi sıkışmayayım ya. Uf. Uf. Matrix gel aslan şöyle kardeş. Arkadaşlar videoda sesim e, kısık çıkabilir. Divisor. Gel lan vur onu. Dur birleşmem lazım. Ya belki de yerim ama. Aha. Abi. Uf. Tam birleşirken birleştikten sonra yedim. Abi dur şuna batmayayım. Gel gel. Yani pro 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 pro. İki dakika sonra ölmüşüm. Şimdi silikonu yiyelim. O benim küçük parçamı yiyebilir. Matrix gel buraya. Oha.
Yani N B K Joker King adım çok uzun. Haritayı dolduruyor. Hemen şuradan şunu. Ya abi. Arkadaşlar. Birazdan size bir şey göstereceğim şu tur bittiğinde. Arkadaşlarım beni takip, hani Yusuf'la akıyoruz ve Korkusuz Oyuncu'dan Selahattin. Ee, bu oyunda nasıl beraber abi dur. Nasıl beraber oynayacağımızı söyle, yani anlatacağım. Ama şu an abi ya. Abi silikon nasıl birinci olabilir? Ama şimdi ben birinciyim. Dikeni bir tekle ya. Uf. Abi itin. İt şunu. Uf. Uf. Uf abi yiyecekler ha. Abi ne olur. Hadi tut JOKER KİNG hadi. Ya abi. No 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 no. Aha. Ya gençler bizi Allah rahmet eylesin. Abi oha ya. Ya neden neden? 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 Neden ulan? Uş. Pro. Ay, dikene batacağım. Sakın sakın sakın. Sil silikon ne yapıyor la orada? Dur. Eh yürü. Ha Victor bir yürü git ya. Dur. Şu dikeni it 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 it. Lan. Dur. Heh. Ya abi öbür dikeni görmedim. Abi birleş ya. Abi yiyebilir ya. He, ah. Öleceğim gençler. Allah rahmet eylesin. Ya neden? Neden? Neden ya? Arkadaşlar bir dakika. Aha. Gel lan. Hazır. Bekle.
Tamam. Ya abi. Tamam. Evet. Arkadaşlar. Şimdi şu alt sol altta bir şey olacak. Player ayarları. Ona giriyorsunuz. Gir. Girmiyor. Heh. Şimdi burada hesap numarası kopyala, ismi düzenle, klan. Ya görüyorsunuz. Burada arkadaş arkadaşlık isteği gönder diyorsunuz. Ve sizden numara istiyor. Şimdi beni eklemek isteyenler şurada hani elmaslar var ya, C R G. Onun altındaki numarayı yazacaksınız bu arkadaşlık isteğini göndere. Öyle e, burada Korkusuz Oyuncu'dan Selahattin izliyorsa e, sanırım hani o beni, ben onu eklemiştim. Olmadı sanırım. Bir de arkadaşlar şurada çevrim içi ve çevrim dışı yazıyor. Çevrim dışı yapmayın. Çevrim içi yapın. Hani oyunuza girdiğin, oyunuza girdiğinizde çevrim içi olduğunuzu göreyim. Yani. Şimdi video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Abi delireceğim. Dur yedi dakika. Oyna. Tamam. yedi tamam tamam rahatsız da konuşurken ben kendimi verdim adama. Şunu ye. Abi zaten küçücükler. Ya delici. Oha ya. Ya çüş çüş. Abi fail oldun. Oğlum ama siz hayırdır lan. Gelin lan buraya. Silikon. <gasps> Bir ananı satayım. Uf, pardon arkadaşlar böyle bir laf dediğim için. Abi Victor gel lan buraya. Matrix mi bu? Matrom. Canım kardeşim. Aha. Mal mısın oğlum? O- Oğlum ben Matrix yemedim mi? Heh, şimdi sıra Victor'da. Victor. Pizzana elveda de. Dur bak şimdi bak.
Uş. Matro. Divisör de burada ikinci. Şimdi Matro ikinci. Ben onlara Matro falan diyorum. Uf. Reisiyim sanki buranın. Zaten öyleyim. Ama oyunda. Şu parçam acaba patlar mı? Şimdi patlar. Denim. Aynen patladı. Uş. Dur bakayım. Kimse yiyemez de şimdi. Az bakayım. Heh, tamam. Lan? Gitmiyor. Heh. Bitti. Eh. Gelin gelin. Uş. Abi her yerde diken var. Patla, patlasın lan dikenleri. Oo, Victor de. Arkadaşlar burada zorluğa falan girin ama hepsi noob. Ee, bir de az önce bir şey gösterdim ya arka, yani bu Yusuf'la akıyoruz ve korkusuz oyuncu beni mutlaka eklesin. Çünkü onlarla planım var. Belki de uygulayamam ama bilmiyorum. Uş, kaç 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 kaç. <laughs> Yiyemiyor. Thank you, Divisör. Az dur la. Gel lan. Sen az önce birinci oldun. Ben en az burada, en az diyorum, yüz kere birinci olmuşumdur. Uş. Ya abi proluk ya. Dinonin sogi devide. Uf. Bak şimdi bak bak bak. Dur az bakayım ne diyor. on bir. Tamam birazdan bitecek ya. Abi bas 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 bas. Uf. Abi birleşsem de az iki dakika.
Uf abi patladım işte ya. Diken içecektim. Abi patlıyorum ha. Ama abi it. Uf. Bak Matrix. No, sakın sakın Matrix. Matrix sakın, sıkıştım. Tövbe tövbe. Dur birleşsem yerim. Heh. Hayırdır kardeş. Na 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 na. Uf. Kazanan N B K Joker King. Na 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 na. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.